Efendim, başından beri anlaşılıyor ki bu Trump'ın itirafı, Netanyahu ile el ele beraber çalışmışlar. İran'ı vurdu Amerika. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bütün mesele o. Trump'ın ilk konuşmasında belirttiği gibi bütün nükleer faaliyetler imha edilmiş değil. Bunu kendi analistleri de söylüyor, komutan da söylüyor. Büyük bir tahribat olmuş ama Fordo tesisindeki zenginleştirilmiş uranyum anlaşılan daha önce İranlar taşımışlar. Tabii şark kurnazlığı var burada. <clears throat> Gelelim <clears throat> Amerika içinde. Çok büyük bir kavga var. Nedir o? Trump kongrenin yetki vermediği bir şeyi nasıl yapar? Kongrenin anayasaya göre izin vermesi lazım. En azından şimdi kongrede Cumhuriyetçilerle Demokratlar bir karar tasarısı hazırlıyorlar. Bu gibi olaylarda kongrenin iznini almak konusunda. Cumhurbaşkanı yardımcısı Vance çıktı. Çok zeki olduğunu düşünüyor. Bundan önceki başkanlar aptaldı, yapamadılar dedi. Ve İran'la harp etmediğini, İran'ın nükleer faaliyetleriyle harp ettiğini söyledi. Dolayısıyla devletler hukukuna yeni bir kavram getirmiş oldu. Yani e, saldırabilirsiniz ama İran'a saldırmış olmuyorsunuz, tesislere saldırmış oluyorsunuz. Aptal dediği başkanlar herhalde Vance kadar aptal değil. Şimdi ne olacak? Bizim basınımızda Hürmüz Boğazı'nın kapatılacağı yazılı. Gerek C N N International'da gerek B B C'de böyle bir haber yok. Aa, kapatılır kapatılmaz bilmiyorum ama İranlar bir şeye dikkat ediyorlar gibi geliyor bana. Amerika'dan hınçlarını İsrail'e saldırarak almaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Amerikan tesislerine, Hürmüz Boğazı'na, Boğazı'nı kapatmak gibi şeylere şimdilik en azından, çünkü ne olacağı belli değil, yola gitmiyorlar bu yola. Tabii Türkiye kınamadı Amerika'nın müttefiki olarak ama Arap ülkelerinin çoğu kınadı. Şimdi Güvenlik Konseyi'nde benim merak ettiğim İngiltere, Fransa gibi Güvenlik Konseyi üyeleri acaba karar tasarısına nasıl oy verecekler? Veya karar tasarısını çok yumuşatık, yumuşatarak mı kabul edecekler belli değil. Ama Trump Dün efendim rejim değişikliği de olabilir gibi şimdiye kadar hiç söylemediği, aksini söylediği şeyi telaffuz etti. Şimdi rejim değişikliği meselesinde Amerikalıların ciddi endişesi var. Çünkü Amerikalılar bundan önce Libya, Afganistan, Irak gibi yerlerde rejim değişikliği için girip oraları daha da berbat ettiler. Fazla söylenecek bir şey yok e, İran'a saldırı konusunda. Ben başka bir konuya geçmek istiyorum. O da Gazze. Bilmiyorum Türk televizyonları gösterdi mi? Gazze'li bir çocuk açız, insanlık öldü mü, bize yardım edin diye hüngür hüngür ağlayıp bağırıyordu. Ee, bu konuda Batı'nın, bilhassa Amerika'nın hiç insanlara aldırmadığı ortaya çıktı. Hakikaten insanlık ölmüş. Şimdi bu çocuklar <laughs> yaşarsa, büyürse ve intikam için silaha başvururlarsa bunlara terörist mi denecek? Hadi oradan. Ne yapsınlar? Kaç zamandır açlık içinde yaşıyorlar. Batılılar, acaba Avrupa Birliği müşterek bir uçak veya helikopter gönderip bunlara havadan yiyecek atamaz mı? O helikopteri İsrail düşürür mü yoksa? Düşürürse tabii daha büyük bir felaket olur. Söyleyeceğim, İran üzerine yoğunlaştı bütün dünya. Yanlış da değil ama Gazze'yi tamamıyla unutmuş vaziyette. İnsanlık hakikaten ölmüş. Hepinize saygılar sunuyorum.